Ne zaman ki Recep Tayyip Erdoğan dedi ki engelliler sadaka kültürü değil. Onlar da hak eksenlidir, tıpkı benim gibi. Onlar benim kardeşlerimdir dedi. Bir cumhurbaşkanı tepede bu lafı söylerse bu söz direkt aşağıya etkiler ve sahibini bulur. Şimdiye kadar bu söz yoktu. Şu anda son yıllardaki sürece baktığınız zaman on bin işçi varken yüz yirmi bin, yüz elli bin civarında kamuda ve özel sektörde engellimiz var. Yeter mi? Asla değil. iki bin beş tarihine kadar kamuda çalışan engelli sayısı memur beş bin yedi yüz yetmiş yedi. Şu anda yetmiş binin üzerinde.
Bizim e, işleyişimizdeki temel mantık Şeyh Edebali'ye atfedilen ey oğul halkı yaşat ya da vatandaşını yaşat ki devlet yaşasın esasına dayalı. Siz yoksanız ya da buradaki bireyler eğer kıymetli değilse emin olun ki devletinizin de bir kıymeti yoktur, hükümetin de bir kıymeti yoktur. Size kıymet vermek de demin Yusuf Başkan'ın söylediği gibi bir lütuf değildir, bir vazifedir. Fiziksel Engelliler Vakfı da bunca zamandır bunu yapmaya çalıştı.
Ben Allah'a şükrediyorum. Belediye başkanı olduktan sonra bu tür hizmetlere destek verebiliyorsak bizim için ne mutlu. En büyük teşekkürüm Ali Vekilime. Allah razı olsun. Onun sayesinde bu hizmette bizim de tuzumuz oldu. Yaşar Hocam'la birlikte arkadaşlarımız hakikaten çok güzel emekler ortaya koyuyorlar. Bu farkındalığı oluşturdukları için, bize de bu konuda destek olmamıza fırsat tanıdıkları için teşekkür ediyorum.
on üç yıl Fiziksel Engelliler Vakfı'nda yöneticilik yaptım. Ve elli üç yaşındayım. Geriye yönelik şöyle bir zihinsel yolculuk yaptığımda Hayatımın en değerli, en anlamlı yıllarını İstanbul'da Fiziksel Engelliler Vakfı'nda engelli kardeşlerime ve ailelerine verdiğim yıllar olarak hatırlıyorum. Çünkü son derece adanmış, son derece masum, beklentisiz ve gerçekten o ihtiyaç sahibi olan insanların hayata tutunması noktasında, hayatın gerçek anlamda bir parçası olması yolunda onlara hizmetkar oldum. Beni engelli kardeşlerime ve ailelerine hizmetkar kılan Rabbime hamd ediyorum, şükrediyorum.